Şubat depremi geliyor aklıma ya. Lanet olası Şubat gelme amına koyayım ya. Ne zaman dinlesem o görüntüler geliyor ya. Allah belasını versin ya. Eskiden kar yağınca millet sevinirdi, şimdi artık millet kardan da korkuyor. Her şeyden korkar olduk. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Hep bu kaşmerler yüzünden oluyor bunlar. Hep bu kaşmerler. Bu kaşmerler var ya, bu kaşmerler. Anasını avradını bu kaşmerlerin var ya. Burada namusunu satan, çoluğunu çocuğunu satan sübyancı göççü dayılar, oğlancılar, bütün ülkenin Z kuşağının karı olmaya heveslenmesi. Allah hep belamızı veriyor da biz adam olmayız, akıllanmayız, anlıyor musun? Hayatta, hayatta akıllanmayız. Asla. Türk milleti akıllanmaz. Adam olmazlar. Yok abi, olmaz. O tren geçti. Daha bizim başımıza neler gelecek neler. Neler gelecek. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Daha acaba neler